Arkadaşlar ee, bu videom hani e, bir firmayı kötülemek için falan değil. E, bana soruyorsunuz e, sen de liner sehpalı otomatik niye pahalı, başka yerlerde niye daha ucuz falan diye. E, kullanılan malzemeye göre yani fiyat mecburen değişiyor. E, şu X bir firmanın liner sehpası, şöyle göstereyim. E, şöyle motoruna falan bakın. Yani sadece genişlik farkını şöyle göstereceğim size. Ve bizim sehpa iki buçuk milim. Bunlar iki milim kalınlığında sehpalar. Ee, burası plexi tamamen. Ee, bir karton, bir buçuk karton makaron alır büyük ihtimal. Şöyle bir düzenek yapılmış. Ee, bizde böyle. Yani ön makaronluğuna kadar koyuyoruz. Makaron haznemiz büyük. Çelik. Ee, motorumuz şöyle göstereyim. Yani diğerinin motoruyla bu motor arasında fiyat olarak dağlar kadar fiyat farkı var. Bilen bilir zaten, ustalar da bilir. Genişliklerine baktık, tekrar şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi hani bizim trafomuz e, bu makinede trafo bakın içine tütün giriyor. Trafo makinenin altına denk geliyor. Oradan da tütün doluyor içine. Yani trafo arızaları falan kaçınılmaz. E, bizimkinde hiçbir şekilde trafo makinenin altına gelmez. Arkada gördüğünüz gibi. Şöyle yani hani bu dediğim gibi plexi hazne falan. E, bizimki e, çelik hazne kullanıyoruz. Onun da motoru en kalitelisi. E, yani hani bu ufak motorları falan biz kullanmıyoruz. E, soketli makine. Burada soket falan da yapılmamış. Kablolar böyle ortada. Hani bizimki böyle içeride. E, artı dediğim gibi arkadan soketli makineyi söküp gönderebilirsiniz. Yani dediğim gibi hani kullandığımız malzemeye göre, e, işçiliğimize göre e, fiyat farkı illaki oluyor. Kaçınılmaz yani bu. E, soruyorsunuz işte ya çok pahalı falan değil mi diye. Şurada işte on beş on altı bin liraya bulduk, on beş bin liraya bulduk. E, sen de niye e, on sekiz bin lira, yirmi bin lira diyorsunuz? E, bu malzemelerin e, fiyatından dolayı. E, mecburen işte burada telefon şarjıydı, ıvır zıvır bunları hep kullanıyoruz. Bunların hepsi üstüne ekten maliyet getiriyor. Yani yapacak bir şey yok. E, bu bilgi olsun diye sadece çektim. Dediğim gibi hani firma kötülemek değil. Onların yani e, yoğurt yiyişi o. Benim yoğurt yiyişim bu. E, herkese hayırlı akşamlar. E, siparişlerimiz var zaten. E, bu makine de yarın gidecek. Yarın bunun videosunu da atarım. Sarımını da görürsünüz.